Evet. Bir haftalık ekmek, yemek, yem ihtiyacımızı Kapana döner karşıladı. Muhammed Usta'ya ve Fadıl Usta'ya çok teşekkür ederiz. Много благодаря Kapana döner. Muhammed Gospodin, Fadıl Gospodin. Благодаря. Siga. Evet, şimdi bakın göreceksiniz ne olduğunu. Benim beslediğim güvercinlerin halini. Haydi siga manca. Haydi siga manca. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi aç bunlar, her gün besliyoruz. Haydi bakalım yaş. Evet. Bunlar benim yavrucuklar. Al bakalım. Haydi. Gördüğünüz gibi. Korkmazlar. Korkacak bir şey yok. Kaçmazlar bunlar. Şunların güzelliğine bak ya. Bunlardan zarar gelir mi? Muhammed Usta, Fadıl Usta bir haftalık yem ihtiyacını karşıladılar. Teşekkür ederim. Allah razı olsun onlardan. Evet, bunlar işte hayır mı yapmak istiyorsunuz? Al gel doyur işte bunları. Bak burada. Besle. Al besle işte bunları böyle. Gördüğünüz gibi. Bunlar şimdi kış sezonu. Soğuk hava. Şöyle. Tut. Gel buraya. Gel, kaçma gel. Gel bak. <laughs> Gel. Şunların güzelliğine bak. Aa, kafama da bak. Kafamda bir şey yok ki. Kafamda yemek yok. Kafamda yemek yok. Kafamda yemek yok. Evet. Dur. İn aşağıya. Atayım arkadaşlarınıza. Durun. Haydi. Haydi. Yaş. Oy oy oy. Davia Slatko, Davia Slatko. Evet, burada Trimonsium. Benim eski mekanım.
Evet, böyle insanlar geliyor burada. Yemek veriyorlar. Bu yavrucuklar da yiyorlar işte. Dünyanın en mutluluk verici durumu. Haydi. Haydi artık yeter yeter. Tamam. <laughs> Boğulacaksın boğulacaksın. Küçük parça al. Haydi. Haydi çav çav. Size yeter bu kadar.